İyi günler dostlar. Son haberlere bakıyoruz. Öncelikle şu hatırlatmayı yapalım. Şanlı ve başarılı Nisan Muharebesi'nin üzerinden 7 yıl geçmiş durumda. 4 gün savaşının bir sonucu olarak Azerbaycan ordumuz Ermenistan tarafından işgal edilen stratejik tepeler ve 3 köyde dahil olmak üzere toplam yaklaşık 2000 hektarlık arazi 7 yıl önce bugün kurtarmıştı. Dolayısıyla bu hatırlatmayla videomuza başlangıç yapalım. Azerbaycan ordumuzun Zengezur'da ilerlemesi Pakistan medyasına yansımış. Azerbaycan'ın rolü ve Büyük Avrasya'nın jeopolitiği şeklinde Doktor Mahmut Hasan Han tarafından Zengezur koridorunun önemine ilişkin haber paylaşılıyor. Ermenistan Telegram kanallarında da çeşitli hikayeler paylaşılırken Ermeni askerlerin Karabağ'daki savaştan kaçmak için kadın kıyafetleri giydiği ifade edilirken bugün Türkler Zengezur'da, Ermeniler kaçmaya devam ediyor. Yeni yol ve eski yolu görmektesiniz. Ermenistan bilindiği gibi Karabağ'ı Ermenistan'a bağlayan yolda kontrolü kaybetmişti ve yeni bir yol inşa ediyor. An itibariyle yeni yol, eski yol ve sınıra ilişkin bir harita çalışması paylaşılmış. Bu arada Ermenistan, Hankent'ini Ermenistan'a bağlayan yolda çeşitli faaliyetlerde bulunurken Azerbaycan ordumuzun kontrol noktası kurduğu ifade edilmiş. Dün Ermenilerin tabelaları yıkılmıştı. Ermeniler rahatsız olmuş durumda. Şunu yazıyorlar. Sevgili arsamızın geri kalanı yavaş yavaş elimizden alınıyor şeklinde ağladıklarını görmektesiniz. Ermeniler Karabağ'da etnik temizlik yapıldığını iddia ediyor ancak görüntüler sahada farklı bir tablo çizmiş durumda. Ermeniler savaşın sona erdiği 2020 yılından bu yana yeni evler inşa ederken özellikle bu bölgeden uydu görüntülerini görmektesiniz. Mantık etnik temizliğe maruz kalan insanların yeni evler inşa etmediğini söyler. Fakat Ermenistan'ın yalanı bir kez daha ortaya çıkarken Ermenilerin yeni evler inşa etmesine maalesef şu an itibariyle önlem alınamamış durumda. Yine Karabağ'da, Azerbaycan'da bir başka Ermeni üssünü görmektesiniz. 2022'de inşa edilen 3 yeni sığınak yapısı gösteriliyor. Laçin koridoru aracılığıyla Rus askerleri himayesinde inşaat malzemeleri buraya getirilmeye devam edilirken Ermenistan ordusu bu bölgede daha fazla yığınak yapmaya devam ediyor. Yine Karabağ'da Azerbaycan'ımızdaki Ermeni askeri üslerini görmektesiniz. Ermeniler ambargoya uğradıklarını ifade etseler de üsleri güçlendirmeleri dikkat çekiyor. Malzemeleri nasıl alıyorlar? Tabii ki de bu da benzer şekilde Rusya'nın desteğiyle. Özellikle bu bölgede gerilim artmış durumda. Sabah saatlerinde İran'ın Azerbaycan'a nota verdiğini ve tazminat talep ettiği haberini de servis etmiştik. Bu arada Azerbaycan'ımızın Zengezur'da ilerlemesi Ermenistan medyasına nasıl yansıyor dersiniz? Haberin başlığı büyük ve küçük anıtlar düşmanın kontrolüne girdi. Sadece bir şeyin kurtulduğu ifade edilmiş.
Bilindiği gibi 29 Mart'ta Laçin Koridoru'nun eski güzergahından Zengezur bölgesine operasyon başlatılmıştı. Dolayısıyla buradaki bazı tarihi anıtların Azerbaycan ordumuzun kontrolüne girdiği ifade edilirken Ermeniler düşmanın kontrolüne girdiği ifadesini kullanıyor. Bir tanesini çalmayı başarmışlar. Zaten en iyi yaptıkları şey bunu alıp götürmüşler. Dolayısıyla bu şekilde bir haberi de aktarmak istedik. Yine Zengezur'daki Ermeni muhabir konuşuyor. Kendisi Facebook sayfasına açıklamalarda bulundu. Uzun yıllardır Zengezur'un başında bulunan valinin açıklamalarına yer verilirken Zengezur'da bulunan bir Fransız hastanesinde bazı anıtların olduğunu ve bunların Ermenistan'a götürüldüğünü ifade ediyor. Düşmanın tek kasabasını almasından günler önce bu bölgedeki bazı anıtları taşımayı başardık açıklamasını yaparken dolayısıyla bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Dünyadan diğer haberlere bakalım. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Doğu Bölgesi Komutanlığı'nın 72. Ordu Grubu personelinin savaş eğitimine başladığı duyuruldu. Kıyıya iniş ve su üzerine hareket ederken ateş etme senaryosundan bahsediliyor. Kısacası olası bir Tayvan işgaline yönelik Çin tatbikatından bahsediyoruz. Afganistan'a gidiyoruz. Afganistan'da Taliban, Nimruz vilayetinde bazı gruplara ait yasa dışı silahları ele geçirdiğini ifade ediyor. Horasan yani DAEŞ'in oradaki versiyonu, terör örgütü DAEŞ'in Horasani DAEŞ versiyonunun bazı silahlarının ele geçirildiği ifade edilmiş. Fransa ordusu tarafından yapılan açıklamada 4 aylık görevin sonlandığı ifade edilirken 500 saatlik uçuş yapıldı. Fransa, Polonya ve Letonya orduları Baltık hava sahası üzerinde yaklaşık 30 uçak tanımlamasıyla yani Rus uçaklarını tespit etmiş durumda. Bu bölgede görevini tamamlamış durumda. Dolayısıyla Fransız ordusu tarafından resmi bir açıklama yapıldı. Bugün iki ülkede seçim gerçekleşiyor. Önce birini aktaralım. Balkan ülkesi Karadağ'da halk ülkenin 8. Cumhurbaşkanı'nın belirleneceği seçimin ikinci turunda sandığa giderken seçmenler 19 Mart'ta yapılan birinci turda en yüksek oy alan Karadağ Sosyalistleri Demokratik Partisi'nden mevcut Cumhurbaşkanı Milo Đukanović ile Avrupa Hareketi'nden Jakov Milatovic arasında seçim yapıyor. Abuja'ya gidiyoruz. Nijerya'da Türk Okulu Yetimhanesi'nde 2000 kişiye sağlık taraması yapıldı. Nijerya'da Türk hayırseverlerin yardımıyla inşa edilen okul ve yetimhanede öğrenciler ve bölge halkına sağlık taraması yapılıyor. Nijerya'da faaliyet gösteren Darul Amin Vakfı ve Nijeryalı sivil toplum kuruluşları tarafından düzenlenen programa başkent Abuja'da çeşitli yetkililer, Türk Okulu ve yetimhanesinden öğrenciler katılım sağladı. Bir diğer haber Ermenistan demişken Ermenistan'la aynı olan PYD-YPG teröristlerinden, kısaca PKK teröristlerinden sözde üst düzey komutan olarak adlandırdıkları Cuma Necmüddin Ali Kod adlı Şervan'ın kimliği belirsiz kişiler tarafından Haseke'de cehenneme yollandığı ifade ediliyor. Bayraktar TB2'nin Burkina Faso'da operasyona devam ettiği ve buna ilişkin görüntünün paylaşıldığını görmektesiniz.
Bulgaristan'daki seçimler için oy kullanma işlemleri Türkiye'de başlamış durumda. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da yaşayan çifte vatandaş sahibi kişilerin Bulgaristan'da düzenlenen erken genel seçimler için sandık başına gittiği ifade ediliyor. Edirne'deki çifte vatandaşlar Bulgaristan Başkonsolosluğu'yla 75. Yıl İlkokulu'nda iki sandıkta oy kullanıyor. İngiltere tarafından Ukrayna ordusuna hibe edilen Challenger 2 ana muharebe tankının cephede ilk kez görüntülendiğine dair de amatör bir video paylaşılıyor. Bir diğer haber, batan Ukrayna ekonomisini kurtarmak için IMF kredi sağlamaya devam ediyor. Tabii ki de bunu hayrına yapmıyor. IMF Ukrayna için 4 yıl vadeli olmak üzere 15.6 milyar dolarlık finansman paketini onayladığını duyurdu. Böylelikle Ukrayna'nın aldığı borç miktarı artarken şu ana kadar toplam 115 milyar dolarlık uluslararası kredi aldıklarını da hatırlatalım. Dolayısıyla Rusya'nın olası geri çekilmesi, Ukrayna'nın en iyi ihtimalle eski topraklarına geri kavuşması dahil olmak üzere en iyi senaryo bağlamında bile Ukrayna'nın borç bataklığına süründüğünü, bundan sonra bağımsız kararlar alamayacağı da uzmanlar tarafından değerlendiriliyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde devlete ait birçok şirketinde IMF'in eline geçtiğini de görebiliriz. Daha öncesinde bazı ülkelerde benzer olaylar yaşanmıştı. Rusya'nın TOS-1 termobarik çok namlu roket atar sisteminin de Crimea bölgesi yakınlarında Ukrayna ordusuna saldırı düzenlediği belirtiliyor. Yine 2 Nisan'da yani bugün Rusya ve Beyaz Rusya halklarının birlik günü kutlanıyor. Bu şekilde bir haber paylaşılmış. Rusya'nın işgali altındaki Kırım'da Yevtoporia yakınlarında sahili görmektesiniz. Rus ordusunun siperler kazdığı, her yerde mevzilendiği ifade ediliyor. Dolayısıyla bu bölgeden de haber aktarılmış. Türkiye'nin ilk ve tek lityum iyon pil hücre üretimi gerçekleşmişti. Ülkemizin en büyük batarya üreticisi TSK Güçlendirme Vakfı ortaklarından Aspilsan'ın da kuruluşunun 42. yıl olduğu not düşülmüş.